C R I Türk Haber.
C R I Türk Haber Merkezi'nin hazırladığı haberleri sunuyoruz. Başbakan Binali Yıldırım Cuma namazı çıkışında gazetecilerin sorularını yanıtladı. Yıldırım, siyasi etik, siyasi rüşvet gibi kavramları kullananlar öyle zannediyorum ki Sayın Bahçeli'yi, Sayın Devlet Bey'i tanıyamamışlardır dedi. Türk Akımı doğalgaz boru hattı projesine ilişkin anlaşma Rusya parlamentosunun alt kanadı Duma'da kabul edildi. Duma tarafından yapılan açıklamada Rus gazını Türkiye üzerinden Avrupa'ya taşıması planlanan Türk Akımı projesine yönelik hükümetler arası anlaşmanın kabul edildiği bildirildi. Milli Eğitim Bakanı İsmet Yılmaz, iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılının ilk yarısının sona ermesi dolayısıyla Ankara Fen Lisesi'nde katıldığı karne dağıtım töreninin ardından gazetecilerin sorularını yanıtladı. Yılmaz, yeni müfredat taslağıyla ilgili yetmiş bin kişi şimdiye kadar müracaat etti. Bu müfredatın geçmişe kıyasla daha iyi olacağını gösteriyor dedi. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hua Chunying, Suriye sorununun siyasi çözümü doğrultusunda aktif tutum aldıklarını kaydetti. Astana görüşmeleri öncesi Suriye'ye ilişkin açıklamalarda bulunan Hua Chunying, siyasi çözümün altı yıllık krizin giderilmesi için tek yol olduğunu ifade etti. Sözcü Hua, Astana'daki toplantıyla ateşkesin sürmesine ilişkin mutabakatın korunmasını ve siyasi süreçte yol alınmasını umduklarını vurguladı. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hua Chunying, Taiwan'daki bazı güçlerin sözde Taiwan yönetim heyetinin Amerikan başkanının göreve başlama törenine katılacağı haberini abartmalarının Çin-Amerika ilişkilerini bozmayı amaçladığını, Çin'in buna kararlılıkla karşı çıktığını da yineledi. Buna karşın Sözcü Hua, bugünkü basın toplantısında Amerikan yönetiminin yalnızca Washington'daki yabancı misyon temsilcilerini törene davet edeceğini belirttiğini ifade etti. Suriye Devlet Başkanı Beşşar Esad, Japonya'nın T B S kanalına yirmi üç Ocak'ta düzenlenecek Suriye konulu Astana toplantısı hakkında konuştu. Toplantı gündemine ilişkin olarak Esad, Astana görüşmeleri Suriye'nin bütün kesimleri arasında her şeyi görüşmemiz için bir umut olacak. Düşüncem o ki öncelik ateşkesi sağlamak olacak ifadelerini kullandı. İtalya'nın orta kesiminde önceki gün meydana gelen depremlerin ardından yaşanan çığ felaketinden etkilenen otelin enkazındaki arama kurtarma çalışmalarında altı kişiyle temas kurulduğu bildirildi.
C R I Türk Ekonomi.
Lüks ve ultra lüks araç satışları yirmi beş Kasım'daki özel tüketim vergisi Ö T V artışlarının ardından geçen yılın Aralık ayında iki bin on beşin aynı ayına kıyasla yüzde elli azalarak iki bin dört yüz kırk ikiye geriledi. S G K Ankara ve İstanbul'da çalışan annelere bakıcı desteği kapsamında toplam beş bin anneye ayda bin beş yüz liraya kadar yardımda bulunacak.
Türkiye'de geçen yıl enerji ve madencilik yatırımları için düzenlenen teşvik belgesi sayısı yüzde yüz artarak bin dokuz yüz elli üç oldu. Türk Hava Yolları Gine'nin başkenti Konakri'ye otuz Ocak'ta sefer başlatacak. Dünyanın en büyük ikinci ekonomisi Çin'in iki bin on altı yılına dair büyüme rakamları açıklandı. Ulusal İstatistik Bürosu'nun verilerine göre Çin ekonomisi iki bin on altı yılında bir önceki yıla göre yüzde altı virgül yedi büyüdü. Bu oran son yirmi altı yılın en düşük seviyesi olarak kaydedilirken hükümetin yıl sonu beklentileri dahilinde kaldı. Aralık ayındaki büyüme ise yüzde altı virgül sekiz olarak kayıtlara geçti.
C R I Türk Spor.
Fenerbahçe Teknik Direktörü Dick Advocaat Fenerbahçe Can Bartu tesislerinde basın mensuplarıyla bir araya geldi. Hollandalı teknik adam mevcut kadrolarıyla Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluğa ulaşabileceklerine inandığını belirtti. Biz Cevahir Haliç Alışveriş Merkezi'ndeki Kartal Yuvası mağazasının açılışına katılan Beşiktaş Kulübü Yönetim Kurulu Sözcüsü forvet transferiyle ilgili konuştu. Metin Albayrak, transfer yapmayabiliriz, olursa sürpriz olur yanıtını verdi. altmış altıncı N B A All-Star maçında mücadele edecek Doğu ve Batı karmalarında ilk beşte yer alacak basketbolcular belli oldu. N B A'in internet sitesinden yapılan açıklamaya göre iki bin on altı N B A finali serisinin en değerli oyuncusu M V P ödülüne layık görülen ve geçen senenin şampiyonu Cleveland Cavaliers'ın yıldızı LeBron James, basketbol severlerden bir milyon sekiz yüz doksan üç bin yedi yüz elli bir oy alarak rakiplerini geride bıraktı. Ligde son iki yılın M V P ödülüne layık görülen Golden State Warriors'ın yıldız oyun kurucusu Stephen Curry bir milyon sekiz yüz kırk sekiz bin yüz yirmi bir oyla ikinci, geçen yaz Oklahoma City Thunder'dan Golden State Warriors'a geçen Kevin Durant bir milyon yedi yüz altmış sekiz bin yüz seksen beş oyla üçüncü sırada yer aldı.
C R I Türk Hava Durumu.
Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan bilgiye göre hava sıcaklığının kuzey ve iç kesimlerde iki ila dört derece azalacağı, diğer yerlerde önemli bir değişiklik olmayacağı, ülke genelinde mevsim normalleri civarında seyredeceği tahmin ediliyor. Bugün İstanbul ve Ankara dört, İzmir on bir derece. C R I Türk Haber Merkezi'nin hazırladığı haberleri sunduk. Hoşça kalın.